Merhabalar. 10. Sınıfı kapsayan 15 tane soru hazırladım. Bunları birlikte çözeceğiz. Hem size de tekrar amaçlı olur. Şimdi diyor ki birinci sorumuza baktığımızda kümesinin elemanlarını kullanarak rakamları farklı 3 basamak kaç doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi 3 basamaklı dediği için bakın dikkat edin, rakamları farklı diyor. Çiziyorum 3 tane çizgimi. Şimdi kaç tane sayım var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 sayıdan 6'sı buraya ne yapabilir? Gelebilir. Çarpı dedim. Rakamları farklı dediği için 6 sayıdan birini kullandım. Geriye kaç tane kalır? 5 tane. Diyelim ki 2'yi kullandım. Geriye kaç tane kalacak? 5. 5 sayı buraya geldiğine göre 5 sayıdan da birini kullandım. Diyelim 9'u kullandım. Geriye kaç tane sayım kalır? 4. Bunların çarpımı bana cevabı verecek. 5 ile 4'ü çarptım 20. 20 ile de 6'yı çarpıyorum. 120 farklı doğal sayı yazılabilirmiş. Şimdi ikinci soruma geçtiğimde bir faktöriyel sorusu. Faktöriyel ne demekti? N faktöriyel, yani n'den 1'e kadar olan sayıların çarpımıydı değil mi? Ben faktöriyelde şunu yapabiliyordum. Mesela 9 faktöriyeli 8 faktöriyel cinsinden de yazabiliyordum. 7 faktöriyel cinsinden de yazıyordum. Yani büyüğü küçüğe benzetebiliyordum. Şimdi 9 burada 7 faktöriyel var değil mi? Ben bunları 7 faktöriyele benzeteyim. Açalım o zaman. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyele benzeteceğim için 7'de duruyorum. Eksi dedim. 8 faktöriyele geldim. 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel diyorum. Eşittir. Burada 7 faktöriyellerim nedir? Ortaktır. 7 faktöriyel 9 çarpı 8 var burada. 9 çarpı 8 eksi 8 bölü 7 faktöriyel geldi. 7 faktöriyeller ne yaptı? Birbirini götürdü. 9'da 8'i çarptım. 72 eksi 8'den cevabım ne gelecek? 64 gelmiş olacak. Anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır umarım.
Şimdi ne diyor? 4 kız ve 5 erkek öğrenci düz bir sıra boyunca kızlar yan yana olmak şartı ile kaç farklı şekilde sıralanır diyor. Şimdi yan yana sorularında yan yana istenilen ifadeyi ne yapacağım? Bir tane olarak düşüneceğim. Kızlar yan yana. O zaman kızları 4 tane kızım var, 5 tane de erkek var. Bu 4 kızı ben bir kişi olarak düşünüyorum. O zaman kaç kişi yaptı toplam? 6 kişi. Bu 6 kişi kaç farklı şekilde sıralanır? 6 faktöriyel. Peki kızlar da kendi arasında yer değiştirebilir mi? Değiştirebilir. 4 tane kız var. 4 tane kız da kaç farklı şekilde yer değiştirir? 4 faktöriyel şeklinde yer değiştirebilir. Cevabım ne gelecek? 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Evet, devam ediyorum. Dördüncü soruya geldik. Tekrarlı permütasyon sorusu. Diyor ki sayısındaki rakamların yerleri değiştirerek birbirinden farklı 7 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir? Tekrarlı permütasyonda biz ne yapıyorduk? Kaç sayım var? 7. 7 faktöriyel bölü tekrar edenler diyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane 1 tekrar etmiş 4 faktöriyel. Çarpı. Başka tekrar eden ne var? 4'ler var. Kaç tane? 2 tane. O zaman 2 faktöriyel diyorum. Hadi bunu çözümleyelim. 7 faktöriyeli 4 faktöriyele kadar açabiliriz. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel diyorum. Bölü 4 faktöriyel. 2 faktöriyel zaten 2 çarpı 1'den 2. Bunlar ne yaptı? 4 faktöriyeller birbirini götürdü. 2 ile de ne yapalım? 6'yı sadeleştirelim. 3 yaptı. 3 ile de 7'yi çarptım 21. 21 çarpı 5'ten cevabım ne gelecek? 105 gelecek. Demek ki kaç farklı doğal sayı yazılabilirmiş? 105 tane farklı doğal sayı yazılabilir. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuz kombinasyonla ilgili. 4'ün ikili kombinasyonu. Bunu nasıl yapıyorum?
4'ü 2 kere açıyorum. 4 çarpı 3. 2 kere açtım bakın. Bölü 2 faktöriyel dedim. Yani o zaman 2 faktöriyelim zaten 2 değil miydi? 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2, 2 ile 3'ü çarptım. Kaç geldi? 6. Demek ki burası 6'ymış. 4'ün üçlüsü. Bakın kısa bir şey söyleyeyim. 4'ün üçlü kombinasyonu 4'e eşittir. Yani üstteki alttakinden 1 eksikse direkt üstteki sayıyı eşit. Yani direkt 4. 5'in dörtlü kombinasyonu o zaman 5'e eşit. 6'nın beşli kombinasyonu kaça eşittir? 6'ya eşittir. Yani bunları topladığımda kaç yapıyor? Bakalım. Şurası kaç yaptı? 10, 15, 6 daha 21 mi yaptı? 21. Şıklardan bakacağız. 21 olana. Şimdi 6'nın üçlü kombinasyonu. Bakalım. 6 çarpı 6'yı 3 kere açıyorum. 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyeli de 3 çarpı 2 çarpı 1 diye yazabiliriz. 6 oldu bu. Gitti 20 geldi. Bu değilmiş A şıkkı. Bir de size şunu söyleyeceğim. 7'nin ikilisiyle 7'nin beşli kombinasyonu birbirine eşittir. Bakın bunları topladığımda 7'yi verecek. Veriyor. Demek ki bunlar birbirine eşitmiş. E şıkkına bakalım. 7'nin beşli kombinasyonunu açmaktansa 7'nin ikili kombinasyonunu açmak daha kolay. Uzun uzun 7 ve 7'yi 5 kere açacaksınız. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı. Onun yerine 7'yi 2 kere açın daha kolay. 7 çarpı 6 bölü 7'yi 2 kere açtım bölü 2 faktöriyel. O da 2'ye eşit. Sadeleştirdim. 3, 7 ile 3'ü çarptım 21. Demek ki cevabın ne geldi? Bakın Edirne gelmiş oldu. Tek tek şıklardan ne yapacaksınız? Deneyeceksiniz. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi diyor ki bana 4 doktor ve 5 hemşire arasından 2 doktor ve 2 hemşireden oluşan 4 kişilik ekip kaç farklı şekilde seçilebilir? Seçim yapıyorsam bu neydi? Kombinasyondu. Demek ki ben bu soruyu kombinasyonla çözebilirim. Şimdi 4 doktor arasından kaç doktor seçecekmişim? 2 tane. Yani 4'ün ikili kombinasyonu. Çarpı diyorum. 5 hemşireden kaçını seçecekmişim?
İkisini seçecekmişim. Yani 5'in ikili kombinasyonu. Bunları bul, çarp diyor. 4'ün ikili kombinasyonuna bakalım. 4'ü iki kere açıyorum. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel. 2 çarpı 1'den zaten 2. Sadeleştirelim. 2 dedim. 2 ile 3'ü çarptım 6. Burası ne geldi? 6 geldi. Çarpı 5'in ikili kombinasyonu. 5'i iki kere açıyorum. 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel. 2 faktöriyel nedir? 2 idi. 2 ile de 4'ü sadeleştirdim 2. Ne geldi? Çarptığımda 10 mu geldi? Demek ki burası da 10. Bu ikisini çarptığımda cevabım ne gelmiş oldu? 60 gelmiş oldu. Seçim yaptığım için kombinasyonla çözmüş oldum. Yedinci soru olasılık sorusu. Diyor ki bir çift zar atılıyormuş. Zarların üzerindeki sayıların toplamlarının 10 olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi çift zar atıldığı için örneklem uzayımın eleman sayısı kaç oluyordu? 6'nın karesi oluyordu. Yani 36. Olasılığı nasıl buluyordum? İstenilen durum bölü tüm durum. Yani örneklem uzayım tüm durumum 36. İstenilen durumum ne? Üst yüze gelen sayıların 10 olma olasılığı. Şimdi şöyle bakalım, zarın üzerinde hangi sayılarım var benim? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İki sayının toplamı 10 olacak. Bunları bulun diyor. Yani istenilen durumum. Ona da A diyelim. 5'te 5'in toplamı nedir? 10'dur. Başka ne var? 6 ile 4 var. Ya da 4 ile 6 alabilirsiniz. Başka var mı? Yok. 3 ile 4'ü aldın 7. 3 ile 6'yı aldın 9. 5 ile 6'yı alsan 11 yapar. Başka yok değil mi? İstenilen durumumun eleman sayısı kaç geldi? 3. Ben olasılığı nasıl buluyordum? İstenilen durum bölü istenilen durumum 3'tü. Tüm durumum 36. Sadeleştirelim. 1 bölü 3'e böldüm. 12 gelmiş oldu benim olasılığım. Evet, geçiyorum.
Yine bir olasılık sorusu. Diyor ki bir torbada aynı büyüklükte 3 kırmızı, 4 sarı ve 2 siyah top varmış. Bu toplardan aynı anda 3 top çekiliyormuş. Bu toplardan ikisinin kırmızı, birinin sarı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi örneklem uzayının eleman sayısını bulalım. Örneklem uzayımın eleman sayısı. Toplam kaç tane topum var? 3, 4, 7 oldu. 2 de burada 9 mu? Yani 9 toptan kaçını seç diyor bana? 3'ünü seç diyor. Yani örneklem uzayımın eleman sayısı ne olacak? 9'un üçlü kombinasyonu. Şimdi istenilen durumum. Ona da A diyeyim. SA eleman sayısı. İkisinin kırmızı olmasını istiyor. Kaç tane kırmızı topum var? 3 tane. Yani 3 kırmızıdan ikisini seç diyor. Yani 3'ün ikili kombinasyonu. 4 tane sarı var. Birini seç diyor. Yani 4'ün birli kombinasyonu. İstenilen durumun belli. Tüm durumun belli. 3'ün ikili kombinasyonu çarpı 4'ün birli kombinasyonu bölü 9'un. Pardon. 9'un üçlü kombinasyonu. Bunu çözeceğiz. 3'ün ikili kombinasyonu 3. 4'ün birli kombinasyonu 4'tür. N'in birli kombinasyonu her zaman n'e eşit. O yüzden 4 dedim. Şimdi 9'un üçlü kombinasyonu. 9'u 3 kere açalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel de neye eşit? 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştirelim. Bunlar gitti 3. Burayı sadeleştirdim. Ne geldi? 4. Yani 3 çarpı 4 bölü 3 çarpı 4 çarpı 7 mi oldu? Bunlar gitti. Cevabım ne gelmiş oldu? 1 bölü 7 gelmiş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Başarılar diliyorum sınavınızda. Görüşmek üzere.